Mersin Valimiz Sayın Atilla Toros'un katılımıyla, Tarsus ilçemizde 17 Kasım 2025 tarihinde geniş kapsamlı bir asayiş ve huzur uygulaması gerçekleştirildi.
İyi akşamlar. Sizin güvenliğiniz için bütün Tarsus'un tamamında güvenlik noktalarında uygulamalar yapıyoruz.
İl Emniyet Müdürlüğü ve İl Jandarma Komutanlığı'na bağlı ekiplerin ortak çalışmasıyla yürütülen uygulamada, 158 ekip ve 713 personel, Tarsus genelinde 44 ayrı noktada eş zamanlı denetim yaptı. Yapılan sorgulamalarda, 8.998 kişi kontrol edildi ve çeşitli suçlardan aranması bulunan 32 şüpheli yakalandı. Ayrıca 3399 araç denetlendi, kurallara uymadığı tespit edilen 89 araca cezai işlem uygulandı, 17 araç ise trafikten men edildi. Uygulamalarda, bir ruhsatsız tabanca, bir kuru sıkı tabanca, sentetik ecza ve çeşitli miktarlarda uyuşturucu madde ele geçirildi. Mersin'in huzur ve güvenliği için yapılan çalışmaların, kararlılıkla ve aralıksız şekilde sürdürüleceği vurgulandı.